Selamun Aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Canlarım benim, iyi misiniz? <clears throat> İnşallah iyisinizdir. Rabbim iyilik, sağlık versin. Kurban olduğum Allah'ım. Bugün de arkadaşlar bulaşıklarımı yıkayayım. Sizler ne yaptınız? Nasılsınız? İyi misiniz? Vallahi beni soracak olursanız elhamdülillah iyiyik. Girip çıkıyor. Kış günü yi, iç, yıka, yu. Bizim işler böyle arkadaşlar. Bulaşıklarımı yıkayayım canlarım benim. Sizler ne yaptınız? Nasılsınız? Ne işlerle uğraşıyorsunuz? Ne işlerle meşgulsünüz? Vallahi bizlerin işleri, köy işinin hiç işi bitmiyor. Bizler böyle arkadaşlar. Yiyip içip, yıkayıp, temizleyip böyle iki canlarım benim. Sizler ne yaptınız? Kahvaltınızı yaptınız mı? İşlerinizi gördünüz mü? Vallahi işe kalırsan işler hiç bitmez hiçbir zaman. Bulaşıklarımı da yıkayayım. Su da sıcakmış. Evet arkadaşlar. Borularımız donmuş. Banyo, mutfağa gideri. Suyu açık koyuyorum donmasın diye. Sabahla eşim onu açtı, ondan uğraştı. Hele ki açıldı sıcak suyuna. Çöreklik yoğuracağım arkadaşlar. Çörek çekeceğim. Buyurun gelin. Hep beraber yoğuralım, çekelim, yiyelim bir çayla. Bunları da yıkayayım. Bugün de cumartesi. Herkes iş, çoluk çocuk tatil. Karneler verildi. Onun üstüne dökmeyeyim de çamaşır sulu. Çamaşır suyu döktüm de üstüne ben değdiririm de vallahi mahveder atarız. Şuna koyayım bari de. Sizler ne yaptınız? Ne diyorsunuz arkadaşlarım, canlarım benim? Vallahi bizler işte yemeğiyle, bulaşığıyla, evine, hayatına, hayvan olan hayvanıyla işte ilgileniyor. Gir çık. Böyle işte arkadaşlar. Köy yerinin işi hiçbir zaman bitmiyor hiç. Vallahi ne örecek bilmem.
Köy yerinin işleri hiç bitmiyor. Soğuk bir de. Vallahi şeyi de çalıştırmadım. Şöyle yıkayayım dedim ha. Oo, bıçaklar da keskin. Elimi ayağımı hem keser de vallahi. Bunlar da Necla ablam salmış bıçaklarımı. Allah razı olsun. Necla ablamdan. Kurban olduğum Allah'ım yerine daha çok versen. Vallahi iyi keskinmiş. Tırtıllı bıçak. <laughs> Vallahi iyi keskin, Allah razı olsun. Çok canazım bıçağımı nem saldı vallahi. Bulaşıklarımı yıkayayım, evimi barkımı göreyim. Ondan sonra da çöreklik yoğuracağım arkadaşlar. Çörekliğimi de yoğurayım. Akşama doğru çekeyim. Vallahi kör boğaz. Doyacak. Göreceğim vallahi. Yenecek, içilecek. Oh, nasıl sıcak, su da pek sıcakmış. Durulayım şunlarımı da kaldırayım. Hele ki çişmeler donuyor arkadaşlar. Vallahi çişme donarsa halim bitik. Allah. Ağzına da olmuyor. Evet, böyle durulayım koyayım. Ondan sonra evimin işine başlayayım. Allah dondu mu sevgilimiz batar vallahi. Suyun gözünü seveyim vallahi. Su olmayınca temizlik olmuyor arkadaşlar.
Ha, böyle. Oo, su da buz gibi. Allah. Sular da mübarek. Ayaz. Sesim çok az çıkıyor telefonumdan dolayı arkadaşlar, kusura bakmayın. Gıcık idare edin. <laughs> Kusura bakmayın vallahi. Telefonumun sesi çıkmıyor. Ne bileyim sesi niye çıkmıyor anlayamadım ki. Serhat telefonumu aldı. Bunu da bana verdi. Onunkinin sesi çıkmıyor. Ver diyorum vermiyor. Telefonumu ver oğlum diyorum vermiyor telefonumu. 200 liradır üste vereceksin sen bana diyor. Senin telefonun bozuk diyor bana. Böyle koyalım da. Allah yorulacak ana. Allah'ım Allah. Demiri bu sular ne? Necla ablamdan Allah razı olsun. Bıçaklarım. Allah. Şu dünyada öyle varsın önüne. Yıkayayım da suyunu çeksin. Bunda hamur çekeceğim arkadaşlar. Tepsimi de yıkayayım. Temizce lazım yıkayayım. Kurusun. Bundan da çöreğimi çekeceğim. Böyle kurusun. Buna da çamaşır suyu. Bunlar da cif. Yıkayayım da kurulayım. Yerine koyayım. Çişmemi kapatayım. Bunları da kurulayım şey diyeyim yerine kaldırayım. Kalabalığı kalsın orada. Bunu da yerine koyalım.
Şuralarımı da sileyim de. Hemen köpüklü. Tepesini de yitiririm de. Oo, nasıl soğuk ana vallahi. Pek donuyor arkadaşlar. Pek soğuk. Vallahi. Şuradan da bezimi alayım, temiz bez de. Mutfak dolabının yüzünü bir sileyim bir. Temiz olsun anam. Şuradan gelen giden evine, barkına bakar. Tamam dur. Temizlik işini severim. Temiz olacak her yerim. Böyle sileyim. Mutfağın işi bitsin. Ondan sonra hamurumu yoğurayım. Çöreğimi çekelim arkadaşlar akşama. Hem çekelim hem yiyelim. Buyurun gelin arkadaşlar. Canlarım benim, buyurun gelin. Bir de çay koyalım. Allah hiç iş bitmiyor anam. Bir göz odada hani görüveriyorsun da haydi. Of. Şunu da sileyim, kaldırayım. Tamam. Şunu da buraya koyalım da suyu gitmesin şu yana doğru. Evet arkadaşlar, hamur yoğururken görüşürük. Canlarım benim. Hamur yoğuracağım, o zaman görüşürük. Evet arkadaşlar, hamurumu da yoğurayım. Canlarım benim, bulaşıklarımı yıkadım.
Bak ya.
Mutfağımı yerleştirdim. Rümeysa gelmiş. Onda makinesi donmuş. Çamaşır getirmiş. Karın onları attım bir makineye. Da hamurumu da yoğurayım. Arkadaşlar bu mayam. Kuru maya.
Ha şöyle azıcık şey edelim. Çörek. Buyurun gelin beraber yiyelim, çekelim. Buyurun. Bu da tuzum arkadaşlar. Toz kararlı atayım. Pek de tuzlu olmasın, pek de tuzsuz olmasın.
Ama gelip durmuyor şu. Gelmiyor işte.
Gelir annem, bekle.
Bismillahirrahmanirrahim. Bir kuzum.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Vallahi ben bugün anneme geldim.
Ne?
Bayağı bir hafta oldu gelmiyordum. Annem geldi bana da bir kere. Bir haftadır gelmiyordum. Bir uğrayayım dedim.
Ne kuzum?
Ben çamaşır getirdim.
Anne ver.
Makinem donmuş.
Ver. Getir. Getir. Anacığım oralarda ne geçiyor? Bu da sıcak suyum arkadaşlar. Sıcak suyumu da dökeyim.
Sıcak su deyince iyice kaynar değil yani.
Su canım kaynar değil.
Ilık.
Ilık su. Azıcık yoğuralım tamam ha. Ağzımız demişsin.
Benimki de olan sabahına bitti.
Ne?
Çörek.
Çörek mi?
Hmm.
İyi olmuş.
Gelip durmuyor.
Yoğurayım da yirik. Kuzum, kuzum. Açayım mı?
Yat da iç, yat.
Yat, yat da iç, yat, yat, yat.
Yat da iç. Yat annem.
Yat.
Yat tosunum. Haydi.
Haydi. Ha, bak sana ben minderler döşedim.
Yat. Yat da iç. Ha? Ne annem?
İyi çekmiyor. Başka bir şey yok arkadaşlar. İçinde bir su, bir de maya, azıcık da tuz. İki elimle yoğurayım şöyle iyice lazım. O kuzum. O ne oğlum? Koy yanına, yanına koy da yıkayayım, koy. Koy koy halımıza dökme ha. Vay aslanım benim. İki gözümün çiçeği. Herifimin adı da ağızlarımın tatları. Şunu yoğurayım, şu sarıyı yoğurayım.
Kalk lan mı düzgün otur, kalk la.
Su gelmiyor.
Bu da tablet istiyor. Her kulun bir düşüncesi var. Ne anlayacak?
Tablet.
Ne?
Da.
Tablet mi?
Hele.
Yazın gel oldu mu yanıma? Tamam mı?
Ne istiyorsun?
Tablet.
Sen yerini iyi bulmuşsun Mustafa.
<laughs> Anam!
Da.
Bir sus diyelim mi? Sus diyelim annem bir. Sus de bir.
Sus. Sen sus.
Sus de. Sus de oğlum.
Sen sus.
Sus de. Sus de.
Yine gelmiyor. Yine gelmiyor.
Hayt. Hayt.
Sus diyelim annem. Sus de oğlum şuna bir. Sus de. Sus de.
Anne.
Hı.
Ey!
Buna bakacağım.
Ne? Ya sen her şey canın istiyor Halil, bir git ya.
Aç.
Bizim Halil ne vardan anlar, ne yoktan anlar.
Hadi. Dediği anında olacak bunun.
Haydi yok öyle ya.
Mustafa sus de annem bir. Sus de.
Aç. Ama gelip durmuyor ya.
Sus de. <laughs> Sus de. Sus de. Vurdu mu oğlum?
Gelip durmuyor.
Vurdu mu? Kafasını masaya vurmuş, anne vurdu vurdu diyor.
Kim burada oğlum?
Bak gelmiyor.
Vay yavrum gel bir öpeyim. Öpeyim bir gel. Gel lan. Öpeyim bir gel. Ama niye? O zaman çık evimden. Çık evimden.
Ya al kız al.
Getir.
Kazağını da al.
Getir. Niye?
<laughs>
Da.
Tüh.
Aç.
Tüh.
Ya haydi.
Hayt. Dedesini yomsuluyor arkadaşlar.
Aç.
Hayt. Hayt.
Anne gelmiyor. Aç.
Hayt.
Gelmiyor. Aç.
Bu böyle mayası kesin arkadaşlar. Çörek çekerken de görüşürük. Sizlerle canlarım benim. Hı. Böyle örtelim üstünü, ağzını yüzünü ört. Çekerken görüşelim. Evet arkadaşlar, hamurumuzun mayası gelmiş. Canlarım benim, onları tutayım. Bundan sonra usul yavaş çekmeye başlayalım. Nasıl iyi gelmiş. Şöyle altın üstünü bir karıştırayım da. İyi cıvık olmuş. Sert değil.
Anne şuna bak. Ben şuraya basınca bak.
3-4 tepsilik dedik. Yoğuralım dedik, ağzımız şeysi bir demişsin.
Bak. Bak. Ben şuraya basıyorum. Anne abilerim.
Ondan şey diyeyim böyle koyalım. Ondan sonra
Abilerim.
Ha. Dursun bak bir yere atma, tamam mı?
Dayı.
O şey için bekliyor.
O ne?
Biraz cıvık yoğurdum hamuru iyi olsun, yumuşak olsun deyin arkadaşlar.
Evet. Evet.
Bastım da küçük küçük alıyorum.
Gel içeri çekil. İçeri git.
Buyurun gelin çayla içelim arkadaşlar. Bir de çay koyalım dibine, bir de çemen. Nasıl iyi olur. Vallahi buyurun gelin. Kapımız açık gelene. Pazılarını da küçük küçük alıyorum arkadaşlar. Halil de şeye bakıyor, çizgi filme. İyi Halil.
Şöyle arkadaşlar, annem bazılamış, ben de Halil bir şey düşün.
Halil üstüne düşüreceğim oğlum.
Ben de şöyle yağladım. Yumurta, yoğurt, yağ kattım. Şöyle fırınıma süreceğim.
Mıstık? Mustafa?
Benim balonumu verdim alıyor.
Ne oğlum o? O ne?
Balonum. Bak. Bak.
Pop.
Bak.
Şu içeride oynan oğlum, gelin.
Halil içeri geç annem de içeride oynayın.
Ben burada oynayacağım.
Gelin. Burada hamur yapıyorlar oğlum.
Dayı. Dayı bak.
Serhat onları bir içeri al oğlum.
Bak.
Gel, gel, gel.
Bak.
Haydi dayınla içeri geçin haydi. Gel. Heh.
Dayı.
Gel.
Dayı. Yarış yapalım mı?
Yapalım.
Hadi o zaman.
Şöyle arkadaşlar. Bazısı küçük olduğu için.
Hani hamur nerede var?
Burada.
Burada mı hamur?
Hı hı.
Ben de bulaşık yıkıyorum arkadaşlar mutfakta. Ağzını örteyim, bunu da zabana çekelim. Bulaşığıma devam.
Anneme şimdi çekelim diyor. Annem sabahını çekeyim diyor.
Sabah kahvaltıya yapsın da ben severim onu.
Taze taze bak.
İsteyen çörek otu, susam atabilir. Annemin yoğun ben atmadım.
Şöyle arkadaşlar. Diğeri dörtlüydü, bu da beşli. Çiçek ekmek. Arkadaşlar çöreğimizin biri pişti. Birini de fırına daha yeni verdik.
İyi, çıtır çıtır olmuş.
Şöyle.
Hı.
Gördüğünüz gibi. Buyurun gelin hep beraber yiyelim arkadaşlar.
İyi, eline sağlık kızım.
Bugünkü afiyet olsun baba.
İyi olmuş valla.
Bugünkü annemin kapanışını da ben yapayım. Buyurun gelin hep beraber yiyelim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyor. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalımızda kalın.